Skype bağlantısıyla devam ediyoruz. Ulaş Özdemir'le şimdi gündemi konuşacağız. Ulaş Özdemir, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın sevgili Ezgi, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ağırlıklı olarak Trabzonspor'un gündemini konuşacağız ama milli takım haberlerini izlediğimiz için isterseniz e, yarın oynanacak Çekya mücadelesi ve milli takımın gündemini de şöyle biraz e, konuşalım, değerlendirelim. E, malum e, gruptan çıkma adına çok kritik bir e, karşılaşmaya çıkacağız yarın Çekya'yla. Hem bu karşılaşma öncesi beklentiniz hem de malum e, iki gündür konuşuyoruz bu e, saha dışı gündem, Montella Arda konusu, tercih edilen oyuncular, Montella'ya yönelik eleştiriler var. Bunlarla ilgili de neler düşündüğünüzü merak ediyorum.
Ee, ya bir defa Portekiz maçı ile ilgili başlamak lazım sevgili Ezgi. Ya oradaki kadro tercihleri, yani oyuncu tercihleri, işte kalede neden Altay e, yerine Uğurcan tercih edilmedi gibi tabii ki tartışmalar da var. İşte son antrenmanda Arda Güler'in yelek olayı çok e, gündeme geldi etti. E, ya biz ne yapıyoruz, ediyoruz ve en sonunda birbirimize girmeyi başarıyoruz. Yani e, şu anda yaşanan tablo maalesef o. Nihayetinde bir maçımız daha var. Yarın Çekya karşısına çıkacağız. E, bu maçı kazandığımızda ya da berabere kaldığımızda zaten gruptan çıkma gibi bir şansı da yakalamış olacağız. Dolayısıyla hani bu şekilde ben e, milli takımımızın teknik e, direkt direktörünün ve oyuncuların yıpratılmasının e, çok doğru olmadığını düşünüyorum. Nihayetinde bu oyuncularımızın hepsi de telefon kullanıyorlar ve o telefona mutlaka girip baktıklarında ülkemizde yaşanan tartışmaları da e, haliyle okuyorlar. Ya onlara bir motivasyon, bir moral sağlamamız gerekiyor. Yani Portekiz maçından bir beraberlik çıkartabilir miydik? Evet, çıkartabilirdik. Ama sonuçta mağlup olduk ve bu dünyanın sonu değil. Nihayetinde yarın bir final maçı olacak bizim için ve orada da galip geldiğimizde gruptan çok rahatlıkla çıkma e, şansını yakalamış olacağız. E, tabii ki şu var aslında, benim tek eleştireceğim konu şudur e, Montella'nın kadro tercihinde. üç sıfırdan sonra e, sakatlık riski bulunan Arda'yı neden oyuna alıyorsun? Yani o maçı çevirme şansımızın e, imkansıza yakın olduğunu hep beraber görüyorduk zaten. Dolayısıyla bunu çok yanlış değerlendiriyorum. İkincisi, bu takımın ikinci kalecisi Uğurcan. Yani siz eğer üçüncü kaleciyi tercih edip ikinci kaleciyi e, yedek kulübesine bırakıyorsanız bu olmaz. Yani bunu herkes eleştirir. Dolayısıyla da hani bu, bu eleştirileri ben de katıldığımı söyleyeyim öncelikle. E, bunun dışında inşallah yarın iyi bir galibiyetle beraber çok zorlu bir rakip, çok fizikli, çok temaslı oynayan, savunmada ve o geçişleri de çok iyi yapabilen bir takıma karşı oynayacağız. Dolayısıyla en iyi şekilde hazırlanıp ve kadrodaki oyuncu tercihlerini de en iyi şekilde yapıp iyi bir motivasyon ve konsantrasyonla sahaya çıktığımızda zaten Türk milli takımının galip gelebileceği bir maç olmadığını ben düşünüyorum.
Dileriz ki öyle olur. Peki Trabzonspor'un gündemiyle devam edelim.
İnşallah.
Dün beş transferi birden duyurdu. Bordo Mavililer oldukça hızlı bir giriş yaptı transfer dönemine. Ozan Tufan, Draguş, Barisic, Lundstram ve Nwakaeme kapa bildirilen isimler ki gelmeye de başladı oyuncular zaten. Önce bu beş oyuncuyu şöyle hızlıca bir değerlendirerek isterseniz başlayalım.
Ezgi, seninle yaptığımız yayınların genelinde bir takımın orta sahasının e, en iyi şekilde e, kurulması gerektiğini defaatle söyledim. Biliyorsun bunları. Yani şu anda alınan oyunculara baktığımızda orta saha için konuşuyorum. Yani burada Lundstram ve e, Ozan Tufan. Kaldı ki buraya muhtemelen Muhammed Çam da gelecek e, büyük bir ihtimalle. Dolayısıyla bu iki profil üzerinden baktığımızda, yani ben Ozan Tufan tabii eleştirileri var. Evet, e, ya bu eleştiriler bir ölçüde haklı olabilir. Ancak bir, yerli avantajınızda kullanabileceğiniz iyi bir oyuncu. Oyunun iki tarafını çok iyi oynayabiliyor Ozan. Yani hem savunma tarafını hem hücum tarafını. Aynı zamanda fiziksel ve temaslı oyunda var. Fiziği de bu anlamda gayet iyi ve iyi de bir performans verebileceğine inanıyorum ben. Yani inşallah yanıltmaz bu anlamda. Ya bir Dorukhan Toköz etkisi bekliyorum ben açıkçası Ozan Tufan'dan. Onu söyleyeyim. Ee, Lundstram, e, o, onunla ilgili de bazı eleştiriler var. Ancak şöyle bakmak lazım ya. E, Trabzonspor orta sahası e, özellikle e, Abdullah Avcı'nın da bu sezon üzerinde yaptığı bazı açıklamalar e, üzerinden konuşursak, yani takımı e, rakibi karşılamada, yani o savunmayı doğru bir şekilde yapmada çok fazla fizik ve temas ortaya koyamadıklarından şikayet ediyordu. İşte Lundstram tam bu profile uygun bir oyuncu. Hem fiziksel anlamda gayet iyi, sert bir oyuncu e, ve bunun yanında da e, oyunu da yani sol taraftan kurabilecek etkili oyunculardan bir tanesi olarak ben görüyorum. Yani son maçta işte kendi kalesine gol attı, kart gördü falan. Ya oyun içerisinde bunlar var arkadaşlar. Ya bir oyuncu kendi kalesine gol atabilir, kart görebilir. E bunlar var. Dolayısıyla hani tek maç özelinden değerlendirmektense e, yaşı itibariyle de eleştiriler var. Belki burada biraz haklı olabilirler ancak artık futbolu bırakma yaşı yani e, otuz beşlerin üzerine çıktı. Yani bir oyuncu kendine çok iyi bir şekilde baktığı zaman, idmanlarını e, çok düzenli bir şekilde ekstrada çalıştığında ya bu, bu süreyi uzatabiliyor artık. Yani e, şu anda işte baktığınızda Modric'e, e, Türkiye'de Emre Belözoğlu kırk bir yaşında futbolu bıraktı. Ya buralara takılmaktan ziyade ben Trabzonspor'un orta sahasının kurulumunun bu anlamda çok doğru ilerlediğini söyleyebilirim. Yani ama Lundstram'ın yanında kim olacak? Yani Mendy mi olacak?
Şimdi öyle de bir e, durum var. Muhtemelen Mendy ile e, beraber orada partner olacaklar. Önlerinde yani bu oyunu kuracak, bu oyunu yönetecek, bu oyunu yönlendirecek, bu oyunu organize edecek Cham ve bu özelliklere de sahip bir profil. E, Barisic'e baktığımızda da iyi bir sol bek. Savunma tarafında zaafları var ancak çok iyi oyun kuruyor. Yani sol tarafta. Hatırla, Trabzonspor bu sezon hep sağ taraftan oyunu kurmaya çalıştı. Kiminle? Meunier, Bardi ve e, Visca ile beraber. Şimdi sol taraftan çok fazla bu oyun kurulumunu yapamadı Trabzonspor. Dolayısıyla savunma tarafındaki zaaflarını da artık orta sahadan bir kişiyi belki oraya kaydırarak ya da stoper kademeye girerek e, giderebilir. Yani bu hocanın yapacağı işte o e, yeni oyun planı üzerinden e, aslında biraz da okumak gerekiyor ve bir bek oyuncusu önündeki kanat oyuncusuyla oyun kurabilmeli. Eren çok atletik bir oyuncu. Son maçlarda iyi de performanslar verdi ancak oyun kurulumunda da Eren'in büyük zaafları vardı. Dolayısıyla e, Nwakaeme gibi bir oyuncuyla eğer oynayacaksa Barisic, e, Nwakaeme için bulunmaz bir oyun kurucu bek. Orşic'le oynayacaksa set oyununda bence başarılı olabilecek bir bek. E, Draguş bir santrafor, net bir santrafor ama sonuçta sol tarafta da oynayan e, bir oyuncu olarak baktığımızda da e, dolayısıyla onunla da bu oyunu e, o taraftan iyi yönetebilecek bir bek. E, ben bu anlamda transferlerin e, profillere baktığımda e, doğru bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Tabii ki Draguş özellikle e, milli takımda vermiş olduğu performansla beraber Avrupa'daki birçok kulübün e, dikkatini çekti. Ancak Trabzonspor aylar öncesinden bu transfer planlamasına başladığı için ve oyuncuya da imza attırıp e, kulübüyle de anlaştığı için artık Trabzonspor'un resmi oyuncusu. Belki bu anlaşmayı yapamamış olsaydı Draguş daha yüksek fiyatlara Avrupa'dan herhangi bir e, takıma da transfer olabilirdi açıkçası. Onu da söyleyebilirim. Yani ben de olsam ben de böyle bir oyuncuyu asla ve asla bırakmam. Şimdi neler eksik burada? Yani sağ tarafta Visca'nın performansı bu anlamda biraz e, belki soru işareti olabilir. Çünkü yaşından dolayı baktığımızda, ama özellikle o da son maçlarda çok iyi bir performans ortaya koysa bile nihayetinde işin savunma tarafında Visca, yani bekle beraber o savunmayı e, çok doğru kurgulayamadı. Trabzonspor'un e, yine dediğim gibi stoper anlamında iki, bir lider bir de süpürücü stopere, emekçi stopere ihtiyacı var. Bununla ilgili de yönetimin çalışmalarının devam ettiğini biliyorum. Ee, yani Macaristan kampına yetişir mi? Özellikle Çam. Ee, ona çok emin değilim ama bu stoperler de geldiği anda e, Trabzonspor e, ciddi anlamda gelecek sezonun yapılanmasını ben e, tamamlayacağını düşünüyorum.
Peki şimdi bu kadar gelen ve gelmesi muhtemel oyuncudan bahsediyoruz ama kadrolar şişti. Bütün takımlar da şişti. Şimdi bu kadrodan kim çıkacak? Kimlerle yollara ayrılacak? Bu konuyla ilgili e, nasıl çalışmalar yapılıyor? Açıkçası bunu da merak ediyoruz.
Ezgi, işin en zor kısmı orası. Yani alıyorsun ama bir de göndermen gereken oyuncular var. İşte kim bunlar? Gomez döndü. Ee, bunun yanında e, Korbelius, Tekliç, e, Bakic gibi yabancı oyuncular da var senin kadronda. Muhtemelen bu oyuncuları ya bir kiralama yöntemiyle e, ya satarak e, ya da e, yani karşılıklı sözleşme e, fesiyle beraber e, kulüp çıkacak bu oyunculardan. Çıkmak da zorunda. E, tabii kadroda belki transfer teklifi gelecek oyuncular var. İşte bunlardan en potansiyeli şu an için baktığımızda Trezeguet ve Uğurcan. Şimdi en büyük şey, tehlike şu: Uğurcan gittiğinde ne olacak? Yani siz kaleye e, hiç olmazsa o yerli anlamında avantajını kullanabileceğiniz bir kaleciniz olacak ama bu biraz da yabancı kuralına bağlı. Yani on dörtten on ikiye düştü. on iki kalacak mı yoksa federasyon seçimlerinden sonra yeni bir karar alınıp e, işte bu sezonda on dörtle devam edelim. E, kademeli olarak gelecek sezondan itibaren düşürelim mi, düşürelim mi denecek? Bence burayı biraz daha beklemek gerekiyor ama her ne olursa olsun yani kulüpler on iki yabancı e, kuralı olacakmış gibi transfer planlamasını yapması gerekiyor. Trabzonspor bu anlamda zorlanabilir mi? Yani çünkü yabancı oyuncuları da dahil ediyorsun kadrona. Kadronda da e, fazladan e, yabancı oyuncu var. E, evet, zorlanabilecek biraz ama hani sonuçta e, büyük kulüpler e, bu tür durumları da en olumsuzdan e, aşmaya e, çalışmak zorunda. Yapacak da çok fazla bir şey yok aslında baktığımızda.
Peki. Ulaş Özdemir, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Şunu da ekleyebilir miyim sevgili Ezgi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani Trabzonspor dün akşam bir kampanya başladı, e, başlattı. Bilmiyorum takip edebildin mi sen de? Hediye Forma Challenge kampanyası ve dün akşam e, yani yöneticiler dahil bazı iş adamları yani elli bine yakın forma satıldı üç saatte. E, bu kulüpler için çok çok önemli. Çünkü kulüpler artık e, sponsorluk gelirlerinden biraz mahrum kalıyorlar. Haliyle forma, kombine ve ürün satışlarıyla bu işi geçirecekler ama ya hakikaten benim orada en çok e, böyle takdir ettiğim bir davranış vardı. Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın eşi Güneş Köleoğlu Doğan, rahmetli babası adını almış olduğu, Şükrü Köleoğlu adını almış olduğu bin altmış bir formayı şehit ailelerine ve e, yetimhanede kalan e, çocuklara hediye edecek. E, yani bunu özellikle belirterek teşekkür etmek istedim. Sağ ol, e, müsaade verdiğin için.
Çok anlamlı gerçekten. Ne demek? Biz teşekkür ederiz hatırlattığınız için. Tekrar teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar sevgili Ezgi.
Çok teşekkürler.